Üçüncü günümüzdeyiz. Kahvaltımızı ettik. Yolcu yolunda gerek. Bu sabah saat dokuz gibi yola çıktık. Hedefimiz Olbia'ydı. üç yüz küsür kilometre bir yol. Sardinia'nın ikinci ya da üçüncü büyük şehri. Fethiye uzaklara bakıyor ve keşfediyor.
Üç buçuk saatlik yolculuktan sonra ilk geldiğimiz yer Porto Cadiane. Çok güzel turistik bir küçücük bir kasaba. Her yer pırıl pırıl. Şu anda boş, kimseler yok ama eminim bu insanlar dört buçuk beşten sonra yine dolar.
Şimdi birazcık da benim İtalyancamı dinleyin. Antipasti di mare, primi piatti di pasta fresca, fritto e grigliate di pesca, dolci del Ghiaro, la finestra sul porto.
Yeni yılda iyi bir kız olduğum ve yaramazlık yapmadığım için Noel Baba gel bak bana hediyeler bırakmış sevgilim.
Ne var hediye getirmiş acaba?
Bilmiyorum, bakalım. İyi bir kız olduğum için, yaramazlık yapmadığım için bana hediyeler getirmiş.
Ya yapmadım mı yaramazlık? Ama biliyorsun kötü, iyi kızlar
Cennete, kötü kızlar her yere.
cennete gider, kötü kızlar her yere gidermiş.
<laughs> Şimdi yine Marana Marina'dayız. Sevgilim Volvo Pentacıları buldu.
<laughs> Çekeklerden ayrılamıyorum maalesef.
<laughs> Biraz ayrılamıyor.
Burada da güzel bir çeçek, çekek var. Birazdan da göreceksiniz. Koskoca bir Volvo tabelası duruyor.
Tera'yı buraya mı getirsek sevgilim, ne dersin?
Bence Tera buraya çok güzel yakışır.
<laughs>
Costa Serena'ya hoş geldiniz. Sevgilim bize öğle yemeği hazırlıyor. Evet. Prosciutto, brie, pita bread. Almış olduğumuz peynirlerin kokusunu alıp bizi durduracaklarını düşünmüyorum. Durdursalar da kıçı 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 deriz, veririz birkaç tane onu, olmaz mı?
Oğlum bitmedi.
Daha neyimiz var?
Domates koyacağım. Senin.
Fethiye'min güzel ellerinden, tatlı parmaklarından çıkmış bu prosciutto'lu sandviçi büyük bir zevkle yiyorum. <laughs>
Afiyet olsun sevgilim.
Kurva'ya gidiyoruz. üç nokta dokuz kilometre. Bugünkü hedefimizin son durağı. Ondan sonra karar vermemiz lazım.
Kuzeyin de kuzeyi değil mi sevgilim?
Kuzeyin de kuzeyi. Onun karşısı zaten Korsika. Mallorca'nın Andratx bölgesini hatırlatıyor.
iki yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Yani konuşmadın konuşmadın, şimdi mi konuşuyorsun? Sözümü kesiyorsun. Terbiyesiz kadın. <laughs> Sanki biz bilmiyoruz nereye gideceğimizi.
Kızlarla G P S'le de kavga ettiniz. <laughs> Evet sevgilim.
Ne dedin? Şimdi konuş. <laughs> iki yüz metre sonra sağa mı sola mı?
İkinci, ikinci kahve, ikinci çık.
Ha.
<laughs>
Allah Allah. Daracık yollardan geçiyoruz. Ormanların içinden ve denizle buluşmak üzereyiz.
Şeydekiler çok hoş. Tamam.
Ay çok tatlısınız siz.